İkkisinde kabri burada. Abu Bakr Sa'd ve Abu Bakr
Hı.
Fazıl.
Fazıl.
Tamam.
Abu Bakr Fazıl bular katta faqih.
Büyük fakihlerdendir.
Büyük fakihlardan.
Evet.
Ee, birinchi birinchilarda bo'lib İslam aleminde fiqhiy akademiya ochmiş burada.
Ha.
Dünya İslam aleminde.
Hanefi fıkıh.
Akademisi.
Ha.
Akademisi.
Evet.
Anlatsın hocam.
Tamam. Yok onu anlayamaz ki millet. Hoparlör yapsan olur.
Burada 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 ikkita zotni ikkitalari Abu Bakr
Telsiz çevireceksiniz onu. Ha.
Set
Homid Farhod qabrlari Buxoro shahrida.
Tamam. Onun öbürünü. Ha.
Shahrida. Hali bu Hasan Andoqiy, Abdulloh Barqiy da orada.
Ha oradalar. Oraya gideceğiz.
Ha, orada.
Tamam.
Ular da buzilgan.
Tamam.
Orada Quzotu Sahba bo'lgan.
Belli değil. Tamam. Uzatı seba.
Ha, Abu Ishoq Muhammad Kalobodiy bo'lgan.
Kelabatı. Tamam tamam.
Ha, sohibi Ta'ruf, kitobi Ta'ruf bimazhabi.
Onu orada orada. Tamam tamam.
Kitab-ı Taarruf.
Şimdi burayı anlat. Bura ha.
Bu yerda Abu Bakr Sa'd, Abu Bakr Faz va bular Hazrat e, Xo'ja Abdulloh Sifatmuniy.
He. Bunlar kimin talebesi bunlar? O kimin talebesi?
U ular Abu Hafsi Kabir Sag'iri Buxoriylarni.
Sağir ha.
Sag'iri Buxoriyni.
Ha Sağir burada.
Abu Hafsi Kabir bu zot e, Muhammad Shayboniyning shogirdi.
Ha. Muhammed Şakir. Şakir.
Muhammad Shayboniy Hazrat e, Abu Imom Azamning shogirdlari.
İmam Muhammed'in ha. Tamam.
E, bu kishi mana shu nimalarda shogirdlari. Burada keyin Xo'ja Islom Jo'yboriy Hazratning qabrlari burada.
Hmm.
Ha, Naqshi, Naqshi, u kishi buyuk naqshi.
Evet.
U kishi e, bir kecha bu yerda kelmish. Bu kecha kelsa bir shunaqa ana bu ilk kunni.
Bu ağaçlar, he, onu anlattık, anlattık.
Domla Guftam ino hamisha,
Ha ha, ha.
Ha, onu anlattık.
hamisha takror kirishdik, guftam.
Ha, guftidmi?
He,
Ha, ha, ha.
Hamisha guftam.
anlattık, onu anlattık.
Ha, ha.
Hafızlar nerede?
Qoro joba.
Hafizlar, ha.
Qoro, qorilar.
U yerda edi.
Atrofga dedim men bu atrof.
Ha, atrofda deb yurdilar.
Bunun etrafında.
Ha, ha, bu ming hafiz bo'lgan, ming hafiz.
Bin hafız mı var? Bin hafız var. He.
U hafizda, u hofiz burada qabristonda shunday nimaki amir va islom Shayxul Islom ijozat bersa qo'yilur.
Hmm.
U bir kechada agar izin berilsa, bir kechada agar xatm qilsa, bir kechada Qur'onni xatm qilib o'tib bersa,
İzinle. Şeyhülislam.
Bir gecede.
O zaman geliyor buraya.
o'sha o zaman burada izin berildi.
Bedavaya sokmuyorlar yani.
Ee, bura defin burada yapılmış.
Burada dafn bo'lgan da.
Defin yapılmış. Yani onların
Bedava sokmuyorlar, evet.
Burada ko'proq nimalar bor, ulug' zotlar.
Al mikrofonu su.
Se- Seyitler hep bu. Seyit
Hı.
Ko'proq sayyidlar ko'proq ko'plar.
kabirleri burası. Şehitler çok hocam göstereceğim.
Hüseyin'i.
Ha ha, Husayniylar, Husayniylar bular.
Hüseyin'i. Ke- Kesir yani yani Hüseyin'i.
Ee,
Alhamdulillah.
Ehl-i Beyt.
Amin.
Ha.
Ey ehlül beyt.
O şurada ileride o Hüseyinleri
<laughs> Allah barik
Ha ha ha.
yakın.
Bular
küllü küllü lüme yed'u li ehlil beyt. Barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. El bereket tazhar ba'de. Yemle'ul alem.
Evet. Evet. Herkes
Bu bular hali Buxoro amirlari Xo'ja Islomni pir tutmish ular.
Ya.
Ularni maslahatiyla Amir Abdullohxon Shayboniylar sulolasidan u so'rarmish pirdanki, ne etmoq lozimki bu nima qilsak, nimada yurtda ha ne etmoq lozim?
Evet.
Ba'zi pir Xo'ja Islom Joybo'riy aytdilarki, Buxoro yurtni obod etmoq istasang, madrasani ko'paytirg'in.
اینو گفتم ما Kaçta kutusu? Buhara emirleri sormuş ki ne yapalım, ne hizmet edelim?
Yani Buhara emirli emiri o
Sonra demiş
Abdullaxon
zaman hükümdarı Abdullah Han Şeyhülislam'a sormuş. Biz burayı nasıl ilerletiriz yani burayı Buhara'yı yüceltmek için ne yapalım? O da demiş ki büyük medrese yaparsın. Orada işte çoğaltırsın, alimler, fakihler, hafızlar yetiştirirsin. Onun üzerine bura Hanefi fıkhı üzerine e, belki de en büyük e, işte e, medrese olmuş. Yani şu anda dünyadaki e, şeylerin e, bir örneği yani. Baş, başlangıcı gibi bir şey.
nima nimagaki Chingiz Mo'g'ullar kelgan zamon
Hmm.
Moğollar işgal ettiler,
orada Mo'g'ullar
Hmm.
bozdular her şeyi.
Evet.
islom islomni i ham i hamma qolmamiş.
Moğollar burayı işgal edince İslamiyet'i tamamen yasaklamışlar, silmişler.
Keyinchalik bu keyin taraqqiy ketdi, alhamdulillah.
Şimdi yeniden işte elhamdülillah e, neşv-ü nema buluyor. Buraya çok dua etmemiz lazım. Buranın gençlerine, buranın çünkü bu büyüklerin hürmetine buraya yeniden aslına rücu ederse dünyaya çok büyük ışık olacak. İnşallah Rahman. Yasin Şerifleri okuyoruz. İçimizde sayfaları böldük.
Böyle dağıt.